Artık bu mahallede benden izinsiz geçeni pandiklerim. Kız sen ne gezdin burada, yürü eve yürü.
Ya ne yapıyorsun sen ya?
Kim çıkardı lan o sesi?
Ben çıkardım lan, ne oldu, ne yapacaksın?
Oğlum bak Allah'ıma vurur seni Ajda Pekkan'a çeviririm ha.
Lan saldırsana şuna.
Hoppa den gulu gulu gulu.
Lan bak vallahi öldürürüm seni ha.
Oğlum bak bana buralarda Menteşe Ahmet derler. Seni delik deşik ederim ha.
Lan şu tasmam olmasa var ya seni ikiye bölerdim ama dua et işte.
Dayı Allah'ını seversen bıraksana, ne yapacak çok merak ediyorum.
Neyse oğlum, büyüklük bende kalsın. Reşit yürü gidek ağabey.
Büyüklük bende kalsın. Demiyor ki götüm yemedi. <laughs>
Ya dayı Allah'ını seversen şunun üstüne biraz tuz ruhu dök de eriyip gitsin bu dümbük yav.
Oğlum sen ne konuşuyorsun la gevşek? <laughs> Oğlum sen ne geziyorsun lan burada? Arvadını elektriklerinden çıkardım. Kaç yürü. Hıt.
Ay ne oluyor be?
Yürü lan top oğlu top.
Şerefsize bak ya.
Duydum ha Ökkeş dayı, onu tut da iki tane ensesine çekeyim bunu.